Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Başlayalım. Dünya yıkılmış, ahiret başlamış, cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme gitmiş. Uzun bir süre sonra bir arada buluşmuşlar. Sohbet etmişler, sonra konuşmuşlar. Herkes demiş ki biz sık sık görüşelim. Demişler ki nasıl görüşeceğiz? Sonra demişler kendi aramızda köprü yapalım. Cehennemlikler cennet sınırına kadar köprü yapsın, cennetlikler cehennem sınırına kadar köprü yapsın. Sonra herkes yerine gitmiş. Cehennemlikler başlamış yapmaya. Gitmiş, gitmiş, gitmiş cennetlik sınırına kadar. Sonra bir de baksınlar ne görsünler. Cennetlikler hiç yapmamış. Demişler ki hani anlaşmıştık köprü yapacaktık. Cennetlikler demiş ki biz müteahhit bulamadık, köprü yapacaktık yoksa. Tüm müteahhitler sizde. Bu fıkramız bitmiş oldu burada. Abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşürüz.